Herkese merhaba. PlayStation Plus Essential Aralık ayı oyunlarından birisi Biomutant oyununa bakacağız. Biliyorsunuz daha öncesinde ilk çıktığı anda ilk bakışını zaten yapmıştık kanalımızda. O yüzden bugün böyle hikaye bölümüne falan girmiyorum. Bugün çok spoiler vermeyeceğim. Direkt oynanış, mekaniklere bakacağız ki beğenirseniz oynanış tarzını, mekaniklerini, genel yapısını beğenirseniz o zaman indirebilirsiniz. Ya da beğenmezseniz en azından kütüphanenize eklersiniz. Bunun bilgisini vereyim. Aslında bu bir bilgi verme. Yani Aralık ayında bu oyunun ücretsiz olduğunu e, haberini vermek için bu videoyu çekiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Sizden rica ediyorum. Abone olarak ve beğeni butonuna basarak Hakan abinize, kardeşinize desteğinizi gösterirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Hadi bakalım. Bizi nasıl bir oyun bekliyor? Görelim. Şimdi öncelikle bir ana menümüz var. <laughs> Her oyunda olduğu gibi. Giriyoruz. Difficulty, zorluk derecesi orta diyelim. Hiç zor kolay farklı şeylere girmeyelim. Mekanik bir çekirge. Çekirge.
Encode your D N A.
Şimdi birçok oyunda biliyorsunuz karakter yapma vardır. Bunda biraz daha farklı. Bunda karakterimizin D N A'sından, yani atalarından, çeşitlerinden tutun da birçok özelliği o an vere vere yapacağız ve ona göre şekil, karakter şekillenecek. Hepsi birbirinden farklı. Herkesin yaptığı karakter birbirinden farklı olabiliyor. Şimdi ataları kime benzesin? Ben diyorum ki şu yakışıklı. Primal. Primal'ı seçelim abi.
Define your genetic structure.
Şimdi e, genetik yatkınlığımızı seçeceğiz. Bunda ne var? İşte güç dengesini yaparsak, bakın güç oluyor, vücudu güzel oluyor ama beyni küçük oluyor. <laughs> Mesela intelligent yaparsak zeka, kafası büyük oluyor ama vücudu zayıf oluyor. Yani dengesini korumak lazım. Aslında en güzel mantıklısı orta gibi. Karizma yaparsak şekil şukul güzel oluyor ama bu sefer güçsüz oluyor, zayıf oluyor. Yani şu, bence ortada olsun, tamam mı? Ee, ortada olsun. Şöyle birazcık hafif omuzlar biraz geniş olsun. Yani azıcık salak olmayı kabul ediyorum.
Choose a genetic resilience.
Şimdi arkadaşlar burada işte karakterin şeyini, vuruş gücü olsun, ondan sonra özelliklerin soğuması olsun, yenilenmesi olsun. Ben hit'e biraz daha yükleneceğim.
Choose your fur style.
Şimdi ana vücut fiziksel bitti. Görüntü. Tüylerimizin şekli. Çok karışık olmasın. Zaten elbise biraz karışık. Şu açık renk olsun kafası. Dur bakayım. Şu da güzelmiş. Şu da güzel değil mi? Baksana Kratos gibi.
Pick your main color.
Ana rengimizi seçiyoruz. Ana rengimiz.
Yok ya, o kadar koyu olmasın. Tamam, şöyle olsun.
Choose your detail color. Pick a class.
Şimdi fiziksel görünümümüz tamam. Bundan sonrasında şöyle karakterimize bakalım. Uy, kuyruğun tatlılığa bak. Evet. Bundan sonrasında tarzını seçeceğiz. Kıyafet tarzını falan da. Deadeye. Bunda hem kılıcımız var hem tabancamız var.
Commando, Deadeye.
Bunda e, Perfect Reload var. Yani e, çok hızlı tekrar mermi şarj edebilme var.
Commando.
Komando. Bunda da mesafeli silah da var. E, ve diğer silahlara göre, diğer adamlara göre yüzde on daha fazla damage verebiliyor. Şöyle hemen bakalım. Ha, bunda da varmış bakın arkada palası.
Psyfreak.
Bunda da tabanca var. Ama bunda elektrik gücü var.
Saboteur.
Ki enerjisi kullanabiliyor. Bu sabotajcı.
Sentinel.
Evet.
Psy Commando, Deadeye.
Ne yapalım?
Commando.
Komando seçelim bence. Ne dersiniz?
Deadeye.
Ana oyunda her videolarda falan bunu görüyoruz. İlk bakışımızda da bunu yapmıştık. Hadi komando olsun.
Commando. Commando chosen.
Evet, aynen.
That'll work. Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun.
Şöyle bakalım. Evet, ben PlayStation beşte oynuyorum arkadaşlar. Bu PlayStation beş versiyonu. PlayStation beşte oynuyorum. O yüzden altmış F P S. Normal standart PlayStation'da da otuz F P S. Ama yine de kötü çalışmıyor. Dengeli çalışıyor. Bakın. Şu anda silahları kullanamıyorum. Aha, kullanabiliyormuşuz. Bakalım. Pala. Tamam.
We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living.
Evet, bir yol ayrımına geldik ve hayatımızla ilgili yolu, patikayı seçeceğiz.
But for you, it's not only a crossroad, but a choice, a reflection of your ki, the primal energy that flows through everything.
Ama tabii bu sadece bir yol ayrımı değil, aynı zamanda bizim ki, ki enerjimizle ilgili bir seçim. Ya karanlık tarafı seçeceğiz ya aydınlık tarafı seçeceğiz. Evet, karanlık ama böyle gerçekten farklı bir güç. Açıksa da biraz daha böyle özgür ve sadıklık var içinde.
Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance and consequence of your actions as you move forward.
Bırakın kendimi tanıtayım size de. Evet, bu ışık, açık tarafın, ışık tarafının e, ki gücü. Evet, bizim hep böyle daha balanslı ve ileri doğru ilerleyebilmemiz için balanslı bir enerji kullanımı sağlıyor.
E, ışığın benim tarafımda olduğuna emin değilim. Yani beyazı mı alalım yoksa
That's right.
bir de siyah seçelim.
Light is only for those having difficulty seeing what's in front of them. Sticking to the me first path is the only way we'll be going places.
Evet, önümüzde nelerin olacağını bilemeyiz. O yüzden ilerleyebilmek için e, böyle sağlam şekilde ilerlememiz lazım. Yani beni seç diyor.
Uh, I'm surprised at the change of heart. I believe in putting yourself aside to help others.
Evet, gerçekten yaptığın değişiklikten dolayı üzüldüm.
Can't fight who you really are. The blood is obviously running red in our veins.
Şimdi siyah tarafı ya da beyazı seçeceğiz.
You're trying to keep us in the dark here, but you know it's blue blood in our veins and what it means. We have responsibilities. You can't fight the truth.
Evet. Bizim sorumluluklarımız var. Tabii ki gerçekte savaşamazsın dedi. Şimdi bir tane beyaz ya da siyah seçeceğiz arkadaşlar. Birbirlerinden farklı güçlere sahip ama. <laughs> Evet. Şimdi bu bakın tu, bu tür hareketler mesela guard yapıyorum ya. Yukarıda bakın sol tarafta kondisyonu düşürüyor. Kondisyonu düşürüyor. İstediğiniz, istediğiniz kadar basamıyorsunuz.
Right is always right.
<laughs> Sağ taraf her zaman doğrudur. Tabii bir esprisi oldu orada da. Aha.
Stories of death and the bodies left behind, a reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others.
Evet, hikayenin devamında ölü beden vardı. Bazen avcı avlanan biliyorsunuz.
Do you remember the beast that shattered your family?
Yaşam yaşam piramidinin basamaklarının bir şeyi, doğası gereği var.
Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger.
Yani bu yaşam döngüsünün bir şeyi. Ama avcı her zaman güçlenmeye devam ediyor. Av yaparak. Oho! Evet, Souls oyunu gibi kilitlenebiliyorsunuz.
Hop. <laughs> Ait. Sopasını yardım.
You better make a run for it.
Hii.
This is not the time nor place to end this story.
Evet, etrafından dolaşmalıyız. Bu çünkü senin hikayenin bitmesi gerektiği zaman değil. O zaman bu zaman değil. Bazen kaçmak gerekiyor. Evet. Biomutant. Bunun ilk bakışında da söylemiştim zaten. İlk çıktığında oyun, yani oyun ilk çıkmadan öncekinde videolarında böyle çok daha, nasıl size söyleyeyim,
This time it was best to run and live to fight another day.
yapı olarak çok daha yüksek triple A bir oyun gibi görünüyordu ama oyun çıkınca böyle bağımsız yapım da değil, indie game de değil.
Let us hope you're ready for it when it comes.
Bu arada arkada patlayacak ya, patlamadan kaçmamız gerekiyor.
The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began and the tree of life started to die.
Tamam, mail atak yapacağız şimdi. Avcı bizim için tek tehdit değil, mutasyona geçirmiş, dönmüş yaratıklar da vardı. Onları da halletmemiz lazım. Ay. Geberdi. Şöyle bakalım. Açık dünya zaten oyun. Baya baya büyük.
Harita var, karakter var. Burada dış kıyafetimizi değiştirebiliyoruz ama ki şu anda açılmadı. Çeşitler. Başka inventory var. Yani malzemelerimiz, eşyalarımız şu anda boş. Mesela torsoya giriyorsunuz. Burada çeşit olduğu zaman tişörtünüzü, üstünüzü, başınızı değiştirebiliyorsunuz. Her bölge, bacaklar, eller, yüz, birçok aksesuar, bandana, kafa bandana, bandanasına kadar. Bakın. Böyle. Kırmızı bere ya da normal bere de takabiliyorsunuz. Harita var. Ka- karakter auramız var. Geliştikçe açılacak onlar. Bu ayki oyunlar yani şey değil arkadaşlar. Fena değil ya. Oyunlar geçtiğimiz biliyorsunuz. Geçen birkaç ay biraz üzdü. Hani Biomutant çok büyük bir oyun değil ama eğlenceli bir oyun. Ben çünkü bunu daha önce ilk bakışta da oynamıştım. Bayağı da ilerlemiştim. Ya bir kere oynanır, bir kere bitirilir. Öyle diyeyim size. Evet. Quick Menu açtık. Artı tuşuyla yukarı doğru basarak sağlık kullanabileceğiz. Bıçak. Aldık. Ulan ben de çiş yapacağız sandım. Komando ya.
The oil sludge is everywhere. To most, it only means death, but some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways.
Koş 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 koş.
That'll hurt.
Abi evrim bütün yaratıkları değiştirmiş.
Tamam. Bunların yanına gelip lootlayabiliyoruz. Üçgenle. Ne alıyoruz? İşte kıyafet alıyoruz. Yiyecek alıyoruz. Sushi aldık. Hop. Ne aldık? Su aldık. Çark aldık. Bunlar geliştirmelerde kullanacağız. Şey çok güzel olmuş. Koşma. Oğlum nasıl girdi o kapıdan içeri?
Who needs a weapon?
Aha! Ay! Hemen toplayalım. Bu arada fena olmayan müzikleri var. Yani böyle dinlendirici. Ben biraz kıstım tabii hani benim sesimi bastırmasın diye. Siz oynarken biraz daha açabilirsiniz. Böyle chill müzikler var, güzel. Abi hep boss geliyor ya. Boss da değil de hayvan adam. Bunda şunları kullanacağız. Şu minikler de mide bulandırır.
Adam araba kapısıyla dalıyor. Hı, tamam. Kalkanı gitti. İşte bu. Şimdi upgrade point aldık. Yani şunu lootlayalım. Evet, ne yapalım? Hepsi zaten eşit yapmıştık hemen hemen. Ne yapalım? Biz güce verelim önce. <laughs> Hemen puzzle'ları şişirdik. Ranged combat. Uzaktan daha çok şu anda silahımızı kullanmak istiyorum. Automatic rifle. Bak bu hareket iyiymiş. Ha, bunu alamıyoruz. Yetmiyor. Neyse tamam, şunu alalım. Yuvarlak kare. Yerden kayarak hareket yapıyoruz. Okey. Perk de açıldı. Bakın bunu açtık arkadaşlar. Nasıl? Yuvarlak kare miydi? Bak hareketlere bak.
Look, an emergency box from the once was. A rare sight.
Evet, bir acil durum kutusu ve içinden levye çıktı. Levyeye bayılırız Half-Life'tan. <laughs> Half-Life'tan başka bir yerde beğenmiyorum levyeyi.
That pipe looks weak. The clawbar should come in handy.
Evet, bu boru zayıfa benziyor.
Whoa!
Hop. Kalk.
It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it.
Evet, gerçekten buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız artık. Evet, double tap. Double jump yaptık.
The Morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress, blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Bangarang!
Şu yeni açtığımız hareketi bir deneyelim.
Knock 'em flat!
İşte bu. İyi, akıcı oyun ya.
Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late?
Evet, Ark denen şey bizim kurtuluşumuz.
It is only from the flight log.
Kıyamet gününden kurtuluşumuz olacak. Bir dakika, bu zorunlu mu? Değil. Ha, burada ekstra bir şey mi alıyoruz? Puzzle yapıyoruz. on on e, hareket etme şansımız var.
Just a few moves left. Make them count.
<laughs> on on hareketi geçmememiz lazım. Işıkları birbirine tutturmak için. Tamam. Bir.
Tamam. Tam son anda tamamladık sıfırı. Biz direkt aksiyona bakalım abi.
There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its... Need the right key. Someone locked it solid. The sound of spark metal.
Evet, kapı kilitle.
It's going to take a bit of puzzling to short circuit.
Yine ufak ufak puzzle'lar var.
It's coming from behind that door.
on hareketimiz var. on hamlede bitirmemiz lazım.
A warning label.
O kapıyı açacak puzzle bu.
The box looks like a potential brain melt.
Evet. Uyarıyorum ki bu tam böyle beyin yakıcı, beyin eritici bir e, içeriğe sahip dedi. Puzzle'a sahip dedi. Yer mi? Biz yemeyiz. Şimdi öncelik şuna gelelim. bir iki üç. Bu kadar basit. Çok da beyin yakmıyormuş.
There you go.
Konsolog çözer. Aa! Sen kimsin?
The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out.
Evet, arkadaşımıza yardım edeceğiz.
A smart foe would leave.
Arkadaşımıza bir şey olmaması lazım.
Great shot.
Bu şey vardır ya, genelde ustalar vardır böyle. Sakat arabasında.
Body blow.
Sağlık yapmamız lazım. Bir dakika. Electric health. Sağlık yaptık başka. Şu neymiş abi? Elektrik modül. Hmm, bak elektrikli mermi yaptık.
That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives.
Tamam, bu şekilde alıyoruz.
Handy.
Lootlama yaptık. Şunları da alalım. Şuradan da alalım. Bu neymiş abi? Bir şey mi var orada ekstra? Yok değil mi?
Şurada da bir şey var gibi gördüm. Görmedim mi? Evet. Arkadaşlar. Böyle sevimli sevimli bir oyun. Yani şey yaptığımız, karakterimizi geliştirdiğimiz ufak ufak puzzle'lar. Çok ağır puzzle'lar değil. Yani herkesin oynayabileceği puzzle'ların olduğu. E, güzel, sevimli bir oyun. E, karakter çok sevimli değil ama hani oyun şeker şeker. E, keyifli bir oyun. Yani şunu söyleyeyim. Oyunla ilgili mesela hissettiğim, oynarken hissettiğim eksiklerden bir tanesi. Bunu ilk bakışta o zaman da bahsetmiştim. Hani böyle vuruyorsunuz ya. Vurma yani mail ataklarda vurma hissiyatı böyle bir şey hissetmiyorsunuz. Yani oyunda böyle vuruşla ilgili bir hissiyat yok. Sadece hani ilerleyip değişik yerleri görmek amacıyla e, oynamanız daha mantıklı. Yani oyunu ateş ederken falan o kadar çok keyif almıyorsunuz işin açıkçası. Efektlerden olabilir, bir şeylerin eksiklerinden olabilir. Yani böyle vuruş hissi tak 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 hissettirmiyor size. Ama dediğim gibi işte alıp bir seferlik baştan sona bitirilebilir, oynanabilir. Ee, eğer oynayacak oyununuz yoksa keyifli olur. Zaten ne demişler? Bedava sirke baldan tatlıdır arkadaşlar. Bu ay PlayStation Essential Aralık ayı oyunlarından bir tanesi Biomutant. İndirebilirsiniz ya da kütüphanenize eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Plus sahipleri. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.